code nokta org sitesinde derslere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ders altı arı fonksiyonlar bölümündeyiz. Tamam deyip hemen çalışmalara başlayalım. bir, iki, üç, üç ilerleyecek. Daha sonrasında burada üç kere nektarı al işlemini gerçekleştireceğiz. Bu işlemi dedim üç dedim. Daha sonrasında ilerleme işlemini buraya koyduk. Bunu döngü içerisine aldık. Ardından yine üç kere nektarı alacak. Nektarı aldıktan sonra sağa dönme işlemi kendinin sağ, sağ el tarafına dönecek. Daha sonra yine ilerleyecek. Şurada yine tekrar sağa dönecek. Daha sonra yine ilerleme kısmı burada iki kere. Döngüye de alabilirsiniz. Altına da yazabilirsiniz. Önemli değil. İki kere ilerleyip şimdi üç kere nektar almayı yapıp çalıştıralım. Kodlarımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Devam dedik. İkinci bölüme geçtik. Fonksiyonumuzu yine vermiş bize. Çalıştığı zaman iki nektar al kısmını buraya koymuş. Biz buradan bunu çağıracağız. Ancak bu işlemi iki kere yapacak. Yani bu iş iki diyelim. Hem ilerleme hem de nektar alma söz konusu. Yani ilerleyecek ve iki kere nektar alacak. İlerleyecek, iki kere nektar alacak. İki kere dedik. Çalıştır. Devam dedik. Üçüncü bölümdeyiz. Bu kez yine ilerleyeceğiz ve zannediyorum üç kere ayrı beşer alma söz konusu. Bir kere ilerleye yapalım. İlerle. Şimdi şurayı dursun. İlerleyeceğiz. Daha sonrasında sağa dönecek. Buraya geldikten sonra yine beş alma işlemini gerçekleştirelim. Bunu bir döngü içerisine de alabiliriz. İlerleyip sağa döndükten sonra üç kere sonuçta hem beş al hem ilerle söz konusu. Buraya da üç diyelim. beş kere alacak ve daha sonra yine ilerleme olması lazım. İlerle diyelim. Bir çalıştıralım. Zaten hata alırsak ona göre duruma bir bakarız. Herhangi bir sorun yok görünüyor. Devam dedik. Dördüncü bölümdeyiz. Fonksiyonumuz yine burada dursun. Yine burada bir ileri, sonra sağa dönecek, nektar alma. Zaten hareket ve nektar alma kısmını buraya eklemiş. Ancak biz burada şuradaki işlemi iki kere bir tekrar etmemiz gerekiyor. Çünkü alacak, geriye de dönecek, sonra yukarı çıkıp yine sola dönecek, yine son durumda buraya gelecek. O zaman bu hareket işlemini iki kere tekrar edeceğim. İlerledikten sonra ilerleyecek. Daha sonra buradaki işlemi iki kere yapacağım. Tamam, şimdi şuraya geldik son durumda. Buradan devam edeceğiz. İki kere ilerleyecek ve şuraya gelecek yine. İki kere ilerleyelim. Daha sonrasında yine bu kodu çalıştırabiliriz. Çünkü zaten kodumuzda yine sağa dönüp ilerleme içerisindeydi. Bir bakalım.
Kısımları bu şekilde takip edin. Üzeri zaten sarı yanıyor. Siz de bir hata vesaire alırsanız veya bir yere atladıysanız ona göre hemen görürsünüz. Şimdi beşinci bölümdeyiz. Fonksiyonumuz burada. Bu kısımda ne yapacağız? İlerle, ilerle demiş. Burayı bir çalıştıralım. Hı, alıp yukarı çıkmış. O zaman şurada işlemi dört kere alacağı için nektar al işlemini döngüye alalım. Nektar al. Kaç kere? dört kere nektar alsın. Yine devamında geriye sola. Zaten burası önemli değil. Şurası eksikti. Çünkü bir kere alıp yukarıya çıktı. Tekrar bakalım. Evet, şimdi bu fonksiyonu değiştirdik. dört kere aldık. Devam. altıncı bölümdeyiz. Şimdi burada ilerleyecek. Yine dört kere nektar alma söz konusu. Sonra bu kısma getirip tekrar aldıracağız. Fonksiyon burada. Fonksiyon bir öncekiyle aynı. Zaten dört kere nektar al. Tamam. Herhangi bir sorun yok. O zaman biz burada bir işlem gerçekleştireceğiz. İlerleyelim. İlerledikten sonra şu alana girmiş oluyor ve zaten bir kere hareketi çağırırsam burayı alıyor ve sola dönüyor. Son durumda burada olduğuna göre kaç kere ilerleyecek? Bir, iki kere ilerleyecek. Bunu döngüye de alabilirsiniz. Ayrı ayrı da önemli değil. İki kere ilerledik. Hareket et. Hmm. O zaman bunu döngüye alalım. İlerle ve hareket et şeklinde. İki kere yapacak çünkü. İlerlesin, hareket etsin. Bir çalıştıralım. İlk işlemi yaptı. İlerleyip hareket ettik. Ha. Şurada o zaman ilerle. Bakalım ilerle, hareket et, ilerle. Hareket etten sonra bir tane daha ilerleyeceğim. Şimdi bakalım. Burayı aldım. İlerledi, hareket, tamam. Şimdi oldu. Bir kere daha ilerlemeyi unutmuşuz. Devam dedik. Şimdi yedinci bölümdeyiz. Fonksiyonumuz burada. Bu kez burayı vermiş. Fonksiyonu değiştireceğiz. Ara sıra zaten ya fonksiyonu değiştiriyoruz ya burayı. Önemli değil. Şimdi bir bakalım. İlerle yedi nektar al. Zaten burası herhangi bir sorun yok. Ancak şuraya gelelim. yedi nektar al, bal yap. İçerisine ne atacağız? yedi kere işlem olduğu için yedi kere bir döngüyü çalıştıracağız. yedi kere yapması gereken işlem nektar alma. yedi kere nektar alacak. Şurası. Daha sonra ilerle. Çünkü devamında bu kez bal alacağız. İlerledikten sonra yine yedi kere bal alma durumu burada var. Bal yap daha doğrusu. Şimdi bir çalıştıralım isterseniz. Kontrol edelim. Şöyle bir gözle bir bakıyorum. Bir çalıştıralım. Böyle olması gerekiyor.
Fonksiyon içerisine bunları aldık. Tekrar ilerledi. Tekrar bal yaptı. Tamam. Herhangi bir sorun yok. Bu ikisini eş zamanlı kullanıyor zaten aynı anda. Şimdi geldik sekizinci bölüme. sekizinci bölümde bakalım bizden ne istemiş. Nektar alan, bal yapan, sonra arıyı yolun tepesine geri döndüren kendi fonksiyonunuzu oluşturun demiş. Burada bir sorun yok görünüyor. Zaten verdiğine göre yönergede de söylememiş. Fonksiyonumuzu kendimiz oluşturalım. Zaten yine yedi yap durumu söz konusu. yedi al, yedi yap. Ee, kaç kere alacağımıza bir bakalım. Buraya geldikten sonra, şimdi buraya geldim. İlerledikten sonra yapacağı için sağa döneceğim. Fonksiyon çünkü bunu söylüyor bana. Şu kısımda çünkü ilerledikten sonra sağa dönecek. Daha sonra fonksiyon buradan başlıyor. İlerledikten sonra sağa dönmeyi başlatıyorum. Buraya dikkat edin. Zaten uygulamaları benimle birlikte yapın veya durdurun. Kendiniz önce yapın. Sağa döndükten sonra ilerlesin. Sağa döndüm, ilerledim. Şimdi burada başlatalım. Bu iş yedi yapacak. Yani yedi kere tekrarlama söz konusu. Bir öncekine benzer şeyler yapmıştık. Ee, yedi kere tekrarla. Neyi tekrarlayacak? Nektar almayı. Bunu işimiz yok zaten buraya koymuş. Nektarı aldıktan sonra yine ilerleyecek. Yine yedi kere. yedi kere yine bal yapsın. Şimdi bu kısmı hallettik. Geri dönmeyi zaten bir bakalım nerede yapacak. Heh, geri dönmeyi de biz kendimiz ekleyeceğiz o zaman. Çünkü fonksiyon da vermemiş. Bu durumda geriye dönmem gerekiyor. Şuraya iki kere geri. İki kere geriye geldim. Buradayım. Şimdi sola döneceğim. Tamam. Sola döndükten sonra işlem yine buraya geldi şimdi. üç kez ileri. bir, iki, üç. Daha sonra yedi kere bal yap vesaire gelecek. Tamam. Bir çalıştıralım. İkisini ortak zannediyorum oluştu. Aynı anda hem fonksiyon hem çalıştığı zaman. Geriye gittim. Sola döndüm. Şimdi buraya geldim. üç ilerledim. yedi yap, yedi yap. Tamam. Herhangi bir sorun yok. Biraz karışıktı ama fonksiyonları okuyarak hallettik. Şimdi geldik dokuzuncu bölümdeyiz. dokuzuncu bölümde üç kere bir, iki, üç kere bir fonksiyon söz konusu. Bu mor nektar şurada bir dursun. Bu iş ilerleyelim üç kere. Yapmamız gereken işlem ilerle sağa. İlerleyecek, sağa dönecek. Sonra yine ilerleyecek. Bu kez mor nektar toplama. Şimdi nektar toplama kısmını o zaman şurada nektar olup olmadığı durumu kontrol edip öyle burada fonksiyonu çağıralım. Öyle daha mantıklı. Nektar varsa şurada nektarı alsın. Çünkü burada ilerledikten sonra nektar durumunu şurada fonksiyonla çağıralım. Nektar toplayacak ve sonra yine sola dönsün.
Sola dön dedik. Tamam. Bir çalıştıralım. Fonksiyonu şurada çağırdım ben. Varsa topladı. Tamam. Herhangi bir sorun yok. Hem fonksiyon hem döngülü bir şekilde zaten çalışmaları birlikte yapmış olduk. Fonksiyonumuzu vermiş. Fonksiyonunu kullanın demiş. Hepsinden bal toplamak için. İleri yedi al. Zaten fonksiyonda yedi kere nektar almaysa direkt fonksiyonu çağırırım ben. İleri dedim, yedi al. Sağa dönsün. Aşağı doğru ilerleyeceğim şimdi. iki kere ileri. İlerledikten sonra o zaman tekrar yine yedi al. Yani yedi kere nektarım var. Son bölüme geçtim. on birinci bölümdeyim. Çalıştığı zaman bir fonksiyon. Değerlendirme. İlerleyen ve üç bal toplayan, sonra da başa dönen. Şimdi şurayı alacağız. Daha sonra ilerlemeyi alacağım. O zaman önce bir fonksiyonumuzu oluşturalım. Hareket et ve üç al. Fonksiyonun altına önce bir sağa dönün. Sağa döndükten sonra şurayı bir halledelim. Daha sonra ilerlemeyi yapacağım. Sağa döndükten sonra ilerlesin. Şurada bu iş üç diyelim. üç kere bal yapacak. Fonksiyonumuz ilk adımda bu olsun. Daha sonrasında yine geriye gitsin. Buna benzer bir çalışma yapmıştık bir öncekine. Zaten çoğu birbirine benzer mantıkta. Hep algoritması aynı. Geriye gidecek ve yine sola dönsün. Şimdi bu fonksiyonda şunu yaptım. Bu sade burayı hallettim. Bu işlemi iki kere daha yapacak şurada. O yüzden bu fonksiyonu tamamlayıp bu işlemi halletmeyi burada çağıracağım. Hareket et ve üç al. Şimdi buraya bunu almam gerekiyor. Daha sonrasında üç kere tekrar etsin. Fonksiyonu çağırdım burada. Bu işlemi yaptı. Daha sonra ne yapacak? bir, iki, üç. üç kere ilerledim. Yine fonksiyonumu çağırdım. Yine burada üç kere bal yapma var. Sonra bu fonksiyonun sonucunda yine buraya geleceğim. O zaman iki ileri daha. iki ileriden sonra yine fonksiyonumu çağıracağım. Çünkü bu buraya gelmiş olacak. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi mantık hep aynı. Mantığını anladığınız zaman çok basit gelecektir etkinlikler. Bu bölümümüzü bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.